İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay, güzel, tek renk düz yazmaya harika bir iğne oyası modeli yapacağım. Hanımlar, modelim iki renkten oluşuyor. Dilerseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Ben leylak ip kullanıyorum. Bu şekilde iplerim. İğne olarak da şöyle dikiş iğnesi kullanıyorum. Daha önce yazmama zürafalarımı yapmıştım. Zürafalarım orta boy, ne çok iri ne de çok büyük, pardon, ne çok iri ne de çok küçük yapmadım. Gördüğünüz gibi gayet normal zürafalar yaptım. Şimdi iplerimi, makasımı kenara alarak modelimin yapılışına geçeceğim. Hanımlar, ipinizi takmadan önce güzel bir şekilde gerdirin. İpimin uzun tarafını bu şekilde alıyorum. Şöyle tutarak iğnemi birinci zürafamdan geçirdim. Bu ipim bakın her zaman üstte kalacak şekilde bir iki kere doluyorum. Şöyle ipimi ilk zürafama sabitledim. Şöyle bir tane daha zürafa yapıyorum. Yine bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir iki kere doladım. Şöyle geriye gidiyorum. Buradakini üstüne atarak alttakini tekrar bir dolayıp bu şekilde geriye gittim. Hanımlar, burada bakın zürafama batıyorum. Bu iki parmağımla şuradaki ipi bu şekilde tutalım. Bir kere doluyorum. Şuradaki ipi bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Buradakini tek dolayıp alttakini de yine tek dolayıp tepeye çıkıyorum. Şöyle. Tekrar zürafama batarak, çok pardon, masaya takıldı ipim. Zürafama batarak aşağıya iniyorum. Bu şekilde bir tane yaprağımı yapmış oldum. Yine bir zürafa yapıyorum. Bir kere doladım bu arada. İki kere doluyorum tekrar. Zürafalarda bir veya iki dolamanız fark etmiyor. İster bir ister iki dolayabilirsiniz. Tekrar yaptığım zürafamdan geriye gittim. Şöyle yine bir tane pırpır. Pırpırımın içine batarak tepeye çıkıyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. Şuradaki ipimi de bol bırakıyorum. Şöyle biraz gösterişli olsun diye. Aynı mantıkla ilerliyorum. Yine bir zürafa, bir tane daha. Şöyle ikinci zürafama dönüyorum. Burada bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Şöyle tepeye çıktım. Şuraya batarak tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde hanımlar 3-4 tane daha yapalım. Bir zürafa, bir tane daha. Zürafamın içine batarak geriye dönüyorum. İçinde bir tane pırpır, pırpırıma batıyorum. Şöyle yaprağımı yaptım. Hanımlar bir iki tane daha yapalım aynı şekilde. Hanımlar bu şekilde 6 tane pırpırımı yaptım. Şimdi 10 tane zürafa yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane zürafamı yaptım bu şekilde. Şimdi yine yapraklarımızı yapalım. Şöyle dönüyorum yine. Buraya bir pırpır, pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yine aşağı iniyorum.
Hanımlar bu şekilde 6 tane yaprak daha yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde iki tarafta da 6 tane yaprağımız oluştu. Şimdi ara modelimize geçiyoruz. Ara modelimi de bakın 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye şöyle batıyorum. Şöyle ipimi buradan sabitliyorum. Şöyle batıyorum. Bir tane biraz iri zürafa yaptım. Şimdi biraz görünmüyor. Şöyle yapalım. Şimdi geriye gidiyorum. Şuraya batarak geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırıma batarak tepeye çıkıyorum. Şöyle. Tepede bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bakın. Zürafama batarak aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yukarıda yine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar tepeye. Bu şekilde hanımlar birkaç sıra yapalım. Aşağı yukarı yaparak birkaç sıra yapalım şöyle. Hanımlar bu şekilde 5 sıra yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın aşağı indim. Burada burayı düzeltiyorum. Alttaki zürafama battım. Şöyle.
Burada bir zürafa yaptım. Bakın bir zürafa yaptım. Şurayı çeviriyorum. Şöyle kafanız karışmasın. Bu şekilde çevirdim. Şuraya batıyorum. Bu şekilde bir tane sık zürafa. Buraya bir pırpır. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Buraya yaptığımız gibi şurada da yapıyoruz. Buraya bir pırpır. Aşağıya iniyorum. Yukarıya çıkıyorum. Tepede bir pırpır. Tekrar aşağı. Tekrar yukarı. Şöyle.
Öndeki kuş her kanat çırptığında kanattan başlayıp genişleyerek ilerleyen bir hava akımı küçük bir girdap oluşur.
Buraya tekrar bir pırpır. Son olarak hanımlar
O kuşun arkasındaki kuş da yukarı yönlü hava akımının kenarına.
tekrar yukarıya çıkıyorum. Burada yine bir pırpır. Aşağıya iniyorum. Şöyle aşağıya indim. Şurada tekrar şuranın dibine bir tane sık zürafa yaparak burayı döndürüyorum hanımlar. Hanımlar bu şekilde döndürdüm. Şimdi son olarak bu iki yaprağımızı birleştireceğiz. Yine yazmamın renginde ipimi taktım şöyle. Şuraya ipimi sabitliyorum. Bakın şu yaprağımın sonuncu tarafına ipimi sabitledim. Yine aynı şekilde hemen karşısına battım. Şurada şu tarafa geçtim. Yine geriye dönüyorum. Şuraya 3 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. 1, tekrar batıyorum. 2, Tekrar battım ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Buradan ipimi şöyle koparıyorum. Daha sonra fazla iplerinizi koparabilirsiniz. Model olarak modelimiz bu şekilde oldu. Ötüyle beraber inanın kusursuz olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.